Günaydın. Günaydın.
Günaydın. Günaydın Sevda ablacığım. Buyur. Günaydın. Günaydın. Haminem.
Ay, ay kızılcık reçeli mi bu?
Bu çilek galiba Haminem. Sen kızılcık mı istedin?
Ay yo yo, Hasene ister. Hasene çok sever, öyle değil mi?
Yumurtanızı nasıl istersiniz?
Teşekkür ederim. Hiç zahmet etmeyin.
Yok estağfurullah, büyük hanımın masasında misafir başımızın tacıdır.
Saniye. Her zaman nasıl yiyorsak öyle yapalım yumurtaları. Nerede Demir?
Yok, gitti.
Nereye gitti?
Savcılığa gitti. Büyük hanımın katilini aramaya.
Bana niye haber vermedi?
Sağ olasın.
Afiyet olsun. Şöyle otursan ayakta yeme.
Hayır yok, ben ayaktayım böyle.
Kadın almış, oturtmuş sofrasını. Sonra Demir bana niye haber vermedi? Zukkum haber vermelisin. Demir. Hadi yumurta çıkar.
Kaç tane?
Kaç tane? Yüz tane. İçeride kaç kişi var?
Yenge bir şey mi oldu?
Yok bir şey, işinize bakın. Getir.
Yenge ne oldu?
Abla?
Yenge.
Bunlar hiç utanmaları, arlanmaları yok. Hiç mi? Utanmaları yok, vicdanları da mı yok? Yenisi çıkmadı daha bu kadının yenisi çıkmadı. Yenisi çıkmadı. Bu kadının burada ne işi var? Daha yenisi çıkmadı.
Benim hanım kahyam. Ya evvelki gece var ya zaten yani evini yakmaya gitmişler ha.
Kimin?
Ya bu şarkıcı kadın. Ya bu tornacı Özcanlar yok mu? Ne kadar it, kopuk, serseri var. Hepsini toplamış etrafına. Ya gitmişler kadının kapısına. Sabahına kadar yakacağız, yıkacağız, öldüreceğiz deyip durmuşlar. Yani Züleyha ellerinden zar zor almış kadını ha. Yani öyle diyorlardı ya.